Merhaba, ben psikolog Burcu Hamurcu. Bugün değineceğim konu çocuklarda dürtüsellik. Dürtüsellik nedir? Önce ona değinmek istiyorum. E, yapılacak eylemi düşünmeden hareket etmektir. Genelde bu çocuklar zor çocuklar diye adlandırılır. E, dürtüsel olmayan çocuklar önce düşünür, sonra duyguyu belirler ve en son davranışa geçirirler. Ancak e, dürtüsel çocuklarda durum biraz farklıdır. E, dürtüsel çocuklar önce düşünür, sonra davranış yaparlar, en son duyguyu hissederler. Bu da çocukların yanlış karar vermelerine sebep olabilir. Bazı durumlarda çocukları üzebilir, çocukların etiketlenmesine sebep olabilir, akranları tarafından da dışlanmasına sebep olur. Belirtileri sabırsızdır, yenilgiyi kabul etmeyen çocuklardır, çabuk öfkelenirler, tahammülsüzdür, sıra beklemek istemezler ve söz kesen çocuklardır. Ama öfkeleri de saman alevi gibi olur. Hemen sönerler ve kısa sürer. Tanı e, klinik gözlem ve yapılan testler sonucunda koyulur. E, dürtüsel çocuklara tanı koyulduktan sonra çocuklar iyi haldeyken kural koyabiliriz. Yaptığı davranışın neden kötü olduğunu anlatabiliriz. Ancak kriz anındayken koyduğumuz kurallar ya da bizim konuşmamız pek işe yaramayabilir. E, çünkü söyleyeceğimiz hiçbir şeyi duymayacaklardır ve yap- hareketi yapmaya devam edeceklerdir. Bu bir süreçtir. Çocuğun dürtüsel olduğunu ebeveynlerin kabul edip sürece sabırlı yaklaşmaları en önemli konudur. Ee, ebeveynlere kısa kısa önerilerim var. Ee, çocukları bireysel sporlar yapmaya teşvik edebilirsiniz. Ee, evde mesela maydanoz ayıklatabilirsiniz. Nohutla fasulyeyi karıştırıp bir tepsinin içinde e, ayırmasını isteyebilirsiniz. Bu da çocuğun anda kalarak düşünmesine yardımcı olur.